Bize sosyal medyada proje takımı diyorlar. 1921'de kurulduk biz. Şimdi arkadaşlar hangi proje takımının armasında Türk arması var? Ben size soruyorum. Herkes gider biz kalırız. Kasımpaşalıyız. Sonuna kadar Kasımpaşalıyız biz.
Ben bundan 2 hafta önce Fenerbahçe maçında söylemiştim. Kasımpaşa'nın U19'a çıktığı zamanlar. Şimdi söylüyorum. Bugün çok güzel bir takımla çıktık. Çok güzel bir galibiyet aldık. Ben buna inanıyorum ki biz Avrupa'ya doğru gideceğiz. Göztepe'ymiş, şeymiş. Biz onlarla da mücadele edeceğiz. Biz Avrupa'da çok güzel bir yol açacağız. Ben bugün buna inandım. Biz bugün 2-0'dan geri döndük. 2-0'dan geri döndüysek biz çok güzel mücadele yaptık. Ki bu taraftar, biz geçen hafta böylece hep beraber Konya'daydık. Bu hafta da buradayız. Haftaya Adana'dayız. Bu takımın peşinden devam ediyoruz. Biz burada 50 kişi bu takımı bırakmayacağız. Avrupa'ya kadar da mücadele edeceğiz.
Bravo.
Avrupa'ya devam. Alfabeyi biliyorsun değil mi?
Galibiyet hakkında ne düşünüyorsun?
Tamam.
Mutluyuz. Öncelikle onu söyleyeyim. Böyle mücadele etmemiz lazım ama savunma anlamında çok derin problemlerimiz var. Öncelikle onu çözmemiz lazım. Bence Avrupa'ya gidebileceğimize inanıyorum. Eğer yerinde takviyeler yaparsak bu takım gidebilir. Bu arada ben Konya deplasmanına gittiğim zaman kız arkadaşım benden ayrıldı. Evden atıldım üstüne.
Yapma ya.
Tabii ki cevakar taraftarız. Kasımpaşa'ya bilet verdiğim için 1000 liraya bilet aldım. 3 haftadır tıraş olamıyorum. Bakın 3 haftadır ne saç ne sakal tıraş olabiliyorum. Böyle de cefakar bir taraftarız. Manitamdan bile ayrıldım.
Helal olsun, helal olsun. <laughs> Ama keşke yapmasaydın öyle bir şey.
Keşke ama çok büyük bir tutku bizim için. O yüzden hayır istemiyorum.
Yönetimle alakalı hiçbir sorunumuz yok. Bazen bazı sorunlar olabilir. Ama her zaman takımımızın son dakika, 90 dakika boyunca arkasındayız. Kapalı kale arkası olarak her zaman mücadele vereceğiz. Burada gördüğünüz gibi genç kardeşlerimiz var. Ben de bir genç birey olaraktan bunlara bir öncülük sağlıyoruz. Bize de bir öncülük sağlayan insanlar var. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Bu tribünler buralara kolay gelmedi. Çok zorluklarla geldik. İnşallah bu mücadelemizin devamı gelecektir.
İnşallah.
Kasımpaşa'mız için buradayız. Semtimizi savunmak için. Semtimizin takımı ne olursa olsun yanındayız. Kaybetse de kazansa da berabere kalsa da hep buradayız. Kalbimizle destekliyoruz. Bütün kardeşlerimizi yanımıza getirdik. Herkesin eline ayağına sağlık. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz hepinizden.
Bugünkü galibiyet hakkında ne düşünüyorsun?
Süper Lig'den beklediğimiz futbol zevki buydu. Dört büyüklere de buradan bir şey demek istiyorum. Birbirlerine lafla sataşacaklarına futbol seyredenler için bu zevki versinler tüm taraftarlara. Bravo. Bu galibiyet de güzeldi.
Bol gol bir maç oldu. Onlar attı, biz attık. Onlar attı, biz attık. Ama yine her zamanki gibi son sözü Kasımpaşa'mız söyledi. Takımımız bu şekilde sahada mücadele ettiği sürece bu taraftar onların her zaman arkasında olacak. Teşekkür ediyoruz.
Futbolda güzel bir galibiyet aldık. 100 yıllık tarihi bulunan bu semti destekleyen bu genç kardeşlerimize de teşekkür etmek istiyorum. 100 yıllık bir tarihe sahip bu kulübe herkes sahip çıksın. Kasımpaşa! Kasımpaşa!
5 yaptık. Takımımın için çok şey yapıyorum, seviniyorum. Bu seneki şeyimiz abi, hedefimiz Avrupa. Göztepe'yi, Fenerbahçe'yi inşallah yeneceğiz. Bu sene de bu semt Avrupa'ya çıkacak abi.
Bugün öncelikle söylemek istediğim şey maçtan daha bağımsız bir şey. Her seferinde buradan söylüyoruz. Yine bir hafta içi maçı, yine bir pazartesi maçı. Türkiye Futbol Federasyonu'na buradan sesleniyoruz. Artık bizim maçlarımızı da hafta sonu güzel saatlere versin. Bu semt de maça gelsin, takımını desteklesin. Artık yeter. Çifte standarta hayır diyoruz.
Alemde mücadele, alemde mücadele. Öncelikle bir konuya değinmek istiyorum. Bize sosyal medyada proje takımı diyorlar. 1921'de kurulduk biz. Şimdi arkadaşlar hangi proje takımının armasında Türk arması var? Ben size soruyorum. Herkes gider biz kalırız. Kasımpaşalıyız. Sonuna kadar Kasımpaşalıyız biz.
Bugünkü galibiyet hakkında çok güzel şeyler söyleyeceğim. Öncelikle çok güzel bir futbol ortaya koyduk. 2-0'dan 5-4'e getirdik maçı. Buradan futbolcularımızı, tüm takımımızı tebrik ediyorum. Tüm tribün arkadaşlarımı da buradan tebrik ediyorum. Maça geldiğim için annem beni evden attı. Bir daha muhtemelen maça gelemeyeceğim.
Yapma ya. Gelirsin gelirsin.
<laughs> Umarım gelirim ama Kasımpaşa'ya canım feda. Bir daha olsa bir daha yaparım.
Helal olsun.
De şunları anlatmak istiyorum. Bu saatte bugün maça geldiğim için ailemden büyük azar işittim. Fakat bu kadar büyük abilerimiz, kardeşlerimiz bir arada olduğu için çok mutluyum. Sonuna kadar Kasımpaşa diyorum. Taraftarımıza şunu söylemek istiyorum. Kasımpaşa semtine sahip çık, maçlarına gel.
Heh. Helal olsun. <laughs>
Kasımpaşa'yı da kimse hafife almasın. Buraya Galatasaray da gelecek. Şampiyonluk Kasımpaşa'dan geçer. Öyle geçen seneki gibi hakem hatalarıyla vesairelerle de bizi kimse bu sene yıldıramaz. Şampiyonluk bu sene Kasımpaşa'dan geçer. Kimse Kasımpaşa'yı hafife almasın. Lig iki takımla da oynanmıyor. Hakemler, TFF, UEFA, mafya kim ilgileniyorsa artık bu hakemlere bir düzenek çekin. Anadolu Ligi kurulsun. En kötü Anadolu Ligi kurulsun. Semtleri böyle ezdiremezler. Bu ülkede sadece iki tane takım yok. Fenerbahçe ile Galatasaray yok. Biz de bu semtin insanlarıyız. 1921'den beri takımımızın yanındayız. En büyük Kasımpaşa.
Bütün tribünlerimizi stada bekliyoruz. Bütün semtimiz takımımıza destek versin. Takımımız mücadele etti. Bu maçı Allah'ın izniyle kazandık. Bütün semti takıma desteğe bekliyoruz. Diyeceklerim bu kadar.
Bravo!